Urfa'nın etrafı dumanlı dağlar aman aman. Urfa'nın etrafı dumanlı dağlar aman aman. İçerim yanıyor hani gözlerim ağlar. İçerim yanıyor hani gözlerim ağlar. Benim zalim derdim cihanı yakar aman aman. Benim zalim derdim cihanı yakar aman aman. Esmer ceylan
Dağlarda seni avlarlar.
Alaydan babaydan yarlar ayrı koyarlar.
Hep beraber.
Gezme ceylan bu dağlarda seni avlarlar. Alaydan babaydan yarlar ayrı koyarlar. Haydi. Urfa dağlarında gezer bir ceylan aman aman. Urfa dağlarında gezer bir ceylan aman aman. Yavrusunu kaybetmiş ağlıyor yaman.
Yavrusunu kaybetmiş, ağlıyor yaman. Yavrumun derdine.
Ceketini attı abi.
Olmuyor mu? Hiç olur mu ceketimi atalım?
İspanya'da öyle yapıyoruz.
Kardeşim yok, burası İspanya değil.
Ha. Tamam. Pardon, heyecanladım Mahmut. Heyecanladım vallahi.
Hayır, ben de fazla soyunmayasın diye tuttum kardeşim ya.
Dur dur, açıyor, her yeri açıyor. Dur bir dakika dur.
Ya bak açılıyor.
Ha. Bak öyle yapayım o zaman. Dur, Türk iş.
Sen dön arkanı bakayım.
Her şeyin bak o ustadır, o ustadır yani. Her şeyin bir üslubu var demek ki, anladın mı?
Türk iş.
Yapmayacaksın bunu sıra gecesinde diyor yani baba.
Ya tamam.
Değil mi?
Tabii canım.
Öyle ceket attı var sıra gecesi abi.
Manuel kaç kere dedi sana?
Ha.
Tabii.
Ceket atma, ceket atma. Kaç kere dedi sana?
<laughs>
Ya. Özür dilerim.
Şimdi estağfurullah, farz edin ki böyle bir şey yaşanmadı, devam ediyoruz.
Evet.
Ha, ha.
Bir dakika baba, ben terini sileyim abinin.
Arkadaşlar devam. Gene devam.
Ha.
Urfa dağlarında gezer bir ceylan aman aman. Urfa dağlarında gezer bir ceylan aman aman. Yavrusunu kaybetmiş ağlıyor yaman. Yavrusunu kaybetmiş ağlıyor yaman. Yavrumun derdine bulmadım derman aman aman. Yavrumun derdine bulmadım derman aman aman. Gezmez inan bu dağlarda seni avlarlar. Anaydan babaydan yardan ayrı koyarlar. Gezmez inan bu dağlarda seni avlarlar. Anaydan babaydan yardan ayrı koyarlar.
Bravo.